Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Dün arkadaşlar bir video çekmiştim Brawl Stars. Onu atamadım. Ee, bugün değişik bir oyun videosu gel geldi. Yani bir maç oyunu. Ve arkadaşlar sence ne oynuyoruz? Sence bugün F C Mobile oynuyoruz. FIFA oynuyoruz. Ve her gün çok video atamamıştım. Bir ay iki ay oldu yani. Ve o zaman uzatmadan geçelim mobile'ımıza, FIFA'ya yani. Arkadaşlar videoya abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen like atın, abone olun. Sizin ne kadar like ve abone olsanız, like atıp abone olsanız ben de o kadar video çekerim. Yani bir sürü videom gelecek daha. Ama bir tek isteğim, bir isteğim var. Bir tek abone olup like atmak lütfen. Arkadaşlar bu arada şey de P K X'de bilenler şey yapsın. YouTube'a girin. Arama yerine Berat T V kırk dokuz yazın. P K X'de o, o, o da benim arkadaşım, ona da abone olun. Yani sevinirim bir tek. Arkadaşlar ben daha dün yükledim. Ben silmiştim yanlışlıkla bunu. Onun için kadrom kötü şu an. Tamam. Şuradaki ödülümüzü alalım bir. Hadi be bakalım. Burada ne varmış? Burada da paket var. Acaba ne çıkacak ya? Fark etmez yani. Güzel çıktı. Sevdim bayağı bir iyiydi yani. Günlük giriş ödüllerimizi de aldığımıza göre kadroya bir bakayım. Arkadaşlar kadrom kötü bu arada, kusuruna bakmayın. Çok kötü bir kadro oldu. Çünkü dün yüklediğim için söylemiştim ben size. Bakalım. Bir dakika. doksan yediden doksan ikiye düştü bu ya. doksan yedi miydi? doksan iki idi değil mi?
Yedeklerimize bakalım bir. Yedeklerimiz bunlar. Ya, oyuncu basabiliyor muyuz acaba ya? Kaleciyi bastırmak istiyorum. Bunun antrenman aktarımı, bununki oluyor mu? Bunun da olmuyor, bunun da olmuyor. Siyahdan. Ah. Bir bakalım derece yükseltmiş. O zaman bir etkinlik, bir etkinliğimize katılalım biz. Şöyle. Hemen açılsın. Bu arada ne oyun videosu gelmek istiyorsanız, yani ne istiyorsanız yorumlara yazın. Oyun olur yani. Hangi oyunu istiyorsanız yazın yani, fark etmez. Ama arkadaşlar lütfen futbol yazmayın. Çünkü futbolu yükleyemiyorum. Çok hafıza kaldırmıyor benim. Hafızamda çok yok. E-futbol hariç oyunlar yazın yani. Tabii ki de paralı da oyunlar da olmaz. Parasız oyunları yazın yani. Bugün FIFA geldi. Görüyorsunuz. Bu arada şimdiden siz yorumlara yazın. Ben yarın çekeceğim. Yorumda ne yazdıysanız onu çekeceğim ben yarın. Herkese sıra sıra gideceğim. Bunu hiç sevmiyorum ya. Görüyor musun? Ben bundan, ben bundan çok kötü oynuyorum. Hemen yenilirim yani. Bakın yenildim zaten. Çünkü ben çok kötüyüm arkadaşlar yani. Bir tek bu antrenmanda. Bu antrenmandan nefret ediyorum.
Bu görevimiz neymiş? Hmm. dört iki dört olmuyor ya. dört iki dört üç açmak isterdim. Olmaz. Bu nasıl çalışıyor? Nasıl? Bakalım. İkinci bölüme bakalım. Şimdi bu etkinlikten çıkalım ya. Bakalım nasıl güçlü kız. Evet, bakalım. Bir buna bakalım. Anaya girelim. Yani girelim bakalım. Şimdi nereye bitirsek ne olur? Ödüllü galiba. Evet. Başlayalım o zaman. Başlıyoruz. Ne paket açılışımız bu. Açtık paket açılışımızı.
Yapamayız tekrar sonra. Serbest vuruş. Çok iyiyim serbest vuruşta bu arada. Bu arada yorumlara en sevdiğiniz oyun ve en sevdiğiniz futbolcuyu yazın. Benim en, sev benim en sevdiğim futbolcu Ronaldo. Bu arada Ronaldo'cu musunuz, Messi'ci misiniz? Yazın yorumlara bunları. Ya of, kazanamadım ya. Tamam, güzel. Açılsın bir. Güçlü kış. Bir daha oynayabiliyor muyuz? Bir daha oynamayayım ya. Aa, para birimimiz bitti. Şeyden var ama. Bunu oynayalım bir. Buna paramız yeter. Tamam. Oynayalım maçımızı. Başlayalım o zaman. Yanlış yere attım. Şimdi ortaya. Çok fazla abanıyorum ya. Bu arada tablet donuyor mu? Donuyorsa kusura bakmayın. Yani belki siz, siz bakınca donmuyordur ama bende donuyor. Tamam.
Ya of. Çok da oynamaya alışkın değilim bu oyun. Gömülü olabiliriz. İki bir maç bitsin çok güzel olur ya. Bir gol daha atalım. Çok güzel. Ne oluyor bu arada? O sakin. Serbest vuruş. Tamam. Dikeriz. Vurayım direkt. Ondan sonra uzatmalar tamam.
Salalım bir oyunu. Tamam. Buradan bir de gol oluyormuş ya. Ben burada oynamıyorum. Bir tek sprint ve beceri var ya işte. Oraya basıyorum bir tek yani. Hiç oynamıyorum. Yine uzatmalardayız. Hmm, dalalım. Kaptırmadık topu, tamam. Ah be. Ama gol olsaydı keşke. O zaman penaltılara gidecek galiba.
Ellere bak kurabiye.
Aa, aa, bir dakika. Bir dakika arkadaşlar, videoyu durdurmam lazım.
Kapıya bur buradaki kapı açık kalacak.
Tamam. Ve arkadaşlar. Tamam.
Bak bu kapı.
Kardeşim de yanımda.
Evet arkadaşlar, FIFA oynuyor.
Benim adım Efe, zaten YouTube kanalımda gözüküyor. Gol attık. O zaman dursun bakalım. Ah be. Ah çok kötü ya. üç üç ama. Şu taraf, şu taraf. Tamam. Atıyoruz. dört üç tamam. Ha, gol yedik ya. Of ya.
Ve şimdi adam atarsa ee, ya eğer şimdi atamazsam yenildim demektir. Dostlar iyi. Çok iyi. Bakalım atacak mı? İnşallah atamaz. Hadi inşallah atamazsın. Evet de ben çok köşeye kayamıyoruz ki yani. Harbiden ya. İnşallah atamaz. Ve yendik maçı. yedi altı. Güzel ama kurtarışımız güzel o sondaki kurtarış. Ben gelsin bakalım. Bir dakika bekleyin. Geldim. Burada maçlar var. Şu ödüllere bakalım be. Bunlar nasılmış? Bunlar şey ama. Bunların hepsini bitirip alacağız. Buradan başlayalım mı? Bizim üç yüzümüz yok zaten. Bir bu etkinliğe bakalım. Teki tek. Tamam, teki tek yaparız. Hemen oynayalım. Maçımız bulunsun bir. Bulundu, tamam.
Bakalım. Bu da amatör üç. Amatör. Bu arada benim adımı açıklamaya koyuyorum. Adım S U G F. Yani S U G bazıları anlıyor da. Yani S U G şey demek yani. Bir lakap yani. Bir isim gibi bir şey yani. S iki G. Bunu yazılışı S iki G, okunuşu S U G. Gol yedik ya galiba. Yok yemedik, tamam. Geliyor, pas verelim bir. Tamam. Offside ya. Arkadaşlar bu maçım bittiğinde videoyu kapatacağım. Kusura bakmayın ya, kapatmam lazım. Bu sefer sonunda şut vurayım. Of ya. İki bir offside ya.
İlk yarımız bitti. Tamam. Tamam, güzel. Tamam, sıkıntı yok. Musiala'yla bir güzel gol atarız. Gol. Tamam. Musiala. Musiala. Gol. Güzel. Yani mis gibi gol ya. Bir tane daha gol atalım. Ah, atamadık. Aa, maç bitti.
Bu da bu maç daha hiçbir şey değil bu arada. Tamam, hadi bakalım. Bir sürü paket de geliyor ya. Ve arkadaşlar bir bekleyin, ben geliyorum. Başladım arkadaşlar. Pardon durdurduğum için. Hemen. Ödülümüzü bir alalım ya. Of ya. Ve arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik. Bu, bu videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Ve hepinize görüşürüz. Bu arada birazdan Brawl Stars videosu gelsin mi? Yazın yorumlara. O zaman bay bay.